AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli önceki dönem Bakanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekillerim, il başkanım, değerli ilçe belediye başkanlarımız, kadın kolları ve gençlik kollarının başkanları, değerli oda başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Cuma gün güzel bir hayra inşallah imza atacağız. Melikgazi Belediyesi olarak birçok projeler yapıyoruz. Okullar, camiler, sosyal tesisler, Kur'an kursları, sağlık ocakları, birçok projeye imza atıyoruz. Ancak bugünkü projemiz gerçekten her yaş grubuna hitap edecek, herkesi kucaklayacak. Hepsinden önemlisi de her mahalleye, 58 mahallemize dokunacak bir proje. İnşallah Cenab-ı Allah 80 günde tamamlamayı nasip etsin. Aslında biz 58 mahalleye 58 proje olarak düşünmüştük. Bu projemiz de park projesi. İnşallah 80 günde 80 park yapacağız. Ama 58 ile yola çıkmıştık. Parkların sayısı her geçen gün her mahallede arttı. Ve bugün itibariyle de 90'a yaklaştı aslında. Ama biz 80 günde 80 park diye çıkmıştık. Toplam yapacağımız parkların alanı 400 bin metrekare yaklaşık. Bu ne demek? Melikgazi'de şu ana kadar yapılmış parklara ilave olarak %15'i kadar da bir park ilavesi yapıyoruz. Dolayısıyla kişi başına yaklaşık 0.8 metrekare park alanı artmış olacak. Burada Melikgazi'mizde yaklaşık 654 tane parkımız var. İrili ufaklı diğer düzenlemelerimizle birlikte yaklaşık 900 civarında. 3,5 milyon metrekare park alanımız var. İnşallah bu yapacağımız yeni park alanlarıyla birlikte bu 4 milyon metrekareye yaklaşacak. İlave olarak da yenilediğimiz 93 bin metrekareye yakın park alanımız da var. Bir tanesi bunlardan Alparslan Parkı 30 bin metrekare büyüklüğünde. Dolayısıyla bu salgın döneminde en çok ihtiyaç olan park alanını artırmış olacağız. Cenab-ı Allah tamamlamayı nasip etsin ve vatandaşlarımızın en iyi şekilde kullanmasını nasip eylesin salgından sonra. Özellikle parkımızın yeni nesil oyun gruplarıyla tefriş edileceğini, hemen kalenin girişinde 10 yaşından başlayan 30 yaşına kadar olan 25 bin tane de ağaç şu anda fidanlığımızda. İnşallah bu parklarımıza bu büyük ağaçlarımızı inşallah yerleştireceğiz ve 29 Aralık 2020 tarihine de nasip olursa bütün parklarımızı bitirmiş olacağız. 80 günde 80park.com adında bir web sitesi yaptık. Meydana da sayaç koyacağız. İnşallah sizler de takip edeceksiniz ve en kısa zamanda bu parkları inşallah bitirmiş olacağız. Ben katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Yapacağımız 80 parkın bütün mahallelerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm muhtarlarımız burada, onlar da sevindirecektir zannediyorum. Tüm kesimlerinde inşallah teşekkür ediyoruz. Tüm kesimlerinde inşallah kullanabileceği, her yaştan vatandaşımızın katılacağı bu yeni parklarımızın ki 40 milyon TL'ye mal oluyor. Hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.